Milli Eğitim Bakanlığı ve özel bir şirketin işbirliğiyle iki bin altı yılından bu yana yürütülen Meslek Lisesi Memleket Meselesi projesi kapsamında bu yıl LİSELER MESLEĞİYLE YARIŞIYOR projesi adı altında düzenlenen yarışmaya katılan yetmiş beşinci yıl Kız Teknik Meslek Lisesi öğrencilerinin oluşturduğu Empati adlı grup kendilerine verilen ilk görevi başarıyla yerine getirdi.
Bizim için de bu ilk defaydı. İlk defa bir yarışmaya, böyle bir yarışmaya katıldık. Onlarla birlikte biz de eğlenerek yaptık. Çok eğlendik.
Empati grubunun üyeleri kendilerine verilen ilk görevi nasıl yerine getirdiklerini ve görevi yerine getirirken duydukları heyecanı anlattı.
Zorlandık ama bunun yanında da çok da eğlenceliydi. İnsanlarla hani e, yani komik şeyler ortaya çıkardık. Yani iletişim kurduk, mesleğimizi tanıttık.
Bizim için de bu ilk defaydı. İlk defa bir yarışmaya, böyle bir yarışmaya katıldık. Genelde halkımızın çoğu e, yani çok sıcak bakmadı bu duruma. Ama biz onları hani yani zaten önemli olan biz kendi şeyimizi, bölümümüzü tanıtıyoruz. Onlarla birlikte biz de eğlenerek yaptık. Çok eğlendik. Yani mesela örnek olarak bir origami yaptık. Yapılması çok da kolay olmayan bir origami. İşte vatandaşlardan e, büyük, küçük bunu origamiyi bir kağıt verip, el iş kağıdı verip ellerine benzetmelerini istedik. Çoğunluk gemi yaptı, işte yapabilen veya yapamayanlar da oldu. Hani biz de nasıl yapıldığını, bölümümüzü falan bilgi verdik genelde.
Ya görev mesleğimiz hakkında bir şeyler yaptırmaktı ve halktan birilerini seçecektik. Tabii bizim için de zordu.
Grup dışından olan diğer öğrenciler de Grup Empati'nin üyeleri olan arkadaşlarını desteklediklerini dile getirerek Grup Empati'nin bu yarışmayı kazanacağına inandıklarını ifade etti.
Sonuna kadar arkadaşlarımı destekliyorum. Ee, çalışmaları hakkında da e, elimizden gelen desteği vereceğiz. Ee, onlar gibi biz de sizden oylar bekliyoruz. Biz gereken görevi yaptık, oylarımızı verdik. Haydi Marmaris, sıra sizde.
Çünkü biz de gruptaydık ama elendik. Çünkü hani bazı eksiklerimiz vardı ama diğer bu arkadaşlarım hani bizden daha iyilerdi ve kazandılar. Yani sonuçta başka bir sınıftan değil, yine bizim sınıftan, yine arkasındayız, destek veriyoruz.
Onları da sonuna kadar destekliyoruz. Yani çok eğlenceli görevleri oluyor. Yani elimizden geldiğimiz kadar biz de onlara yardım etmeye çalışıyoruz ama tabii ana görevleri onlar tek başına yapıyor.
Arkadaşlarımızı destekliyoruz. Desteklemek için internet sitelerine girip oy veriyoruz. Videosunu izledik. Destekliyoruz arkadaşlarımızı.
yetmiş beşinci yıl Kız Teknik Meslek Lisesi öğrencileri, meslek liselerinin mesleğe hakim olma ve meslek hakkında daha fazla bilgiye sahip olma konusunda gerekli bir okul olduğunu belirtti.
Bence meslek lisesi çok gerekli çünkü yani bizim bu okulda öğrendiğimiz meslekleri normal liselerde e, öğrenemeyeceğimizi düşünüyorum.
Önemli.
Bence çok gerekli çünkü arkadaşlarımız bu görevi aldığı zaman e, Marmaris'te hani o kadar gezip şey yapıp e, vatandaşlardan bir şeyler yapmalarını istediler. Eğer meslek lisesi hani önceden de bu kadar yoğun hani olmuş olsaydı belki o kişiler de bu kadar bilgili olup hani arkadaşlarımızın istediği görevleri daha iyi bir şekilde yapabileceklerdi.